Üniversiteler kan kaybediyor. üç Haziran iki bin yirmi. Karar Gazetesi. Taha Akyol. Türkiye'nin geleceği bakımından en vahim olaylardan biri hiç şüphesiz üniversite kurumunun siyasal tercihler yüzünden gittikçe kalite kaybetmesidir. Dünkü kararda okumuşsunuzdur. Sayıları yüz doksan yediye çıkan üniversitelerimizde, özellikle iki bin on altıdan sonra atanan rektörlerin önemli bir kısmı, bu kalite kaybının somut örnekleridir. yetmiş iki rektörümüz bilimsel eser yazmak yerine günde yüz civarında T V I T yazmışlar. Bu T V I T'lerde, hükümete ya da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a destek, bağlılık bildiren içerikler, dikkat çekiyor. Bu rektörlerin başarısı da düşük, çünkü motivasyonları akademik başarı değil, siyaset. Times Higher Education'da araştırması yayımlanan Akdeniz Üniversitesi'nden Profesör Doktor Engin Karadağ, Türkiye'de rektör olmak için akademik niteliğe bakılmıyor. Ama Edirne'den çıktıktan sonra da kimse çoğunu tanımıyor, diyor. Akademinin değersizleşmesi, öteden beri Türkiye ve İran'ın mukayesesine dikkat çekerim. iki bin iki yılında bilimsel yayın sıralamasında Türkiye yirmi ikinci sırada, İran kırk birinci sıradaydı. Epey öndeydik. Fakat İran iki bin on bir yılında bize yetişti, iki bin on sekiz yılında Türkiye on dokuzuncu sıraya çıkmıştı fakat İran on altıncı sıraya çıkarak üç basamak önümüze geçmişti. S C R Rankings, o zaman, üniversitelerimizin seviyesi vasat, diye yazdığımda YÖK Başkanı Sayın Profesör Yekta Saraç, vasatın altında, demişti. Sayın Saraç, Meclis Eğitim Komisyonu'nda on üç Mart iki bin yirmide yaptığı konuşmada, entelektüel düzeyin zayıf olduğunu söylüyor, sosyal bilimleri desteklemek gerektiğini anlatıyor, kuraklaşıyoruz, diyerek adeta feryat ediyordu. Profesör Saraç kaliteyi yükseltmek için uygulamalar getiriyor fakat politik tercihle atanan rektörlerle bu mümkün olmuyor, en azından yeterli olmuyor. Engin Karadağ'ın araştırması, T V I T'lerinden siyaset ve sadakat kriteriyle atandıkları anlaşılan rektörlerin başarısız, akademik değerlere önem veren rektörlerin başarılı olduğunu anlatıyor. Ne rektörler gördük, sıralayacak değilim. Profesör Kemal Gözler'in Akademinin Değersizleşmesi konulu akademik araştırmasını önemle tavsiye ederim. Sınavlar kolaylaştırılarak, standartlar aşağı çekilerek nasıl taze akademisyenlerle öğretim kadrolarının kabartıldığını anlatır. Bilim insanı, memur mu? Üniversiteler üzerindeki siyasi baskı ve politik atamalar bilimde kalite gerilemesinin önemli sebeplerinden biridir. Bazı üniversiteler yaptıkları akademik çalışmaları yayımlamıyorlar, özet açıklamalarla geçiştiriyorlar, siyaseten çekindikleri için. Üniversite hocalarını, devlet memuru haline getiren, görüş açıklamalarını izne bağlayan kanun, tarihe geçecek niteliktedir, bin dokuz yüz otuz üç kanununa benziyordu bu bakımdan. Anayasa Mahkemesi, üniversite bilimsel çalışmaların yapıldığı ve bilimin öğretildiği kurum olarak, bilimsel ve idari özerkliğe, diğer kamu kurumlarından farklı ve daha güvenceli bir personel rejimine sahiptir, gerekçesiyle ve oy birliğiyle iptal etti.
K, iki bin on dokuz bölü yirmi, A Y M'ye teşekkür fakat kanunun iptali, siyasi atmosferi değiştirmiyor. Sonuçlar ortada, üniversite kan kaybediyor. Tek ölçü liyakat. Elimizde tarih laboratuvarının verileri var. Değerli tarihçi Ahmet Yaşar Ocak, ulemanın, devlet memuru haline getirilerek, siyasi otoritenin emir ve denetimi altına alınmasının sonuçlarını şöyle anlatır: bu süreç artık İslam dünyasında bilimin ve bilimsel düşüncenin amatör bilimsel amaçlar için değil, devletin menfaatleri, siyasi çıkarları, otoritesinin sağlamlaştırılıp meşrulaştırılması yahut resmi ideolojinin takviyesi için üretilmesi anlamına geliyordu. Zındıklar ve mülhitler, S. yüz altmış, yani duraklama, koşan dünyanın gerisinde kalma, bu çağda hiç mi hiç olmaz. İleri teknoloji toplumu olamayız. İşte seçim meydanlarında coşkuyla ilan edilen, iki bin yirmi üç hedeflerinin yarısını bile tutturamıyoruz, virüs öncesinin verileriyle hem de. Ekonomik gelişme, belli bir eğitim ve üniversite düzeyiyle doğru orantılıdır. Petrol ve doğal gaz satarak yerden servet yağdıramıyorsanız, orta gelir tuzağının ötesine geçmenin tek yolu bilim ve teknolojidir, hukuk devleti içinde. Bırakın, üniversitede tek ölçü liyakat ve akademik etik olsun, siyaset karışmasın.